İyi günler. Anne Eli Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün tavuklu tepsi kebabı yapıyorum. Çok güzel, enfes, farklı bir lezzet. 600 gram kadar tavuk budum var. Yani domatesim ufak ufak bayağı birkaç tane var benim domatesim. İki domates de doğrayabilirsiniz. Yani tavuğumuzun çokluğuna göre, kişi sayısına göre. Bir kaşık salçam, biber salçamla domates salçam karışık. Normal soğan da yanınızda, elinizde arpacık soğan olmadığı zaman normal soğan da doğrayabilirsiniz. Ben arpacık soğan kullanacağım. Bir başta az bir fazla sarımsak kullanacağım. Karabiberim, kimyonum, tuzum hepsinden kullanacağım. Tepsinin dibini güzelce yağlayalım tereyağıyla. Yapışmasın, güzel oluyor. Hem de özellikle lezzet katar. Tavuğun budu biraz yağsız ya. O yüzden güzel oluyor. Kuşbaşı kuşbaşı doğrayalım etimizi. Sarımsaklar büyükse bölün. Benimkinin birazı büyük, birazı küçük. Ama buraya büyükbaş soğan da olur. Büyükbaş soğanları dörde bölün. Çok güzel olur. Arpacık soğan olacak diye bir şey yok. Elinizde imkanlara göre davranın.
Bir su bardağı su ekleyeceğim. Su yeterli olur. Domates sulanır. Tavuklar, soğanlar hep sulandığı için kendi suyuyla yavaş yavaş pişer. Bir su bardağı su yeterli. Tereyağlarımı da küçük küçük koydum. Isıtılmış 180 derecede fırınıma veriyorum. Yemeğimiz de pişti. Çok güzel oluyor. Muhteşem burcu burcu kokuyor. Deneyin yemeği derim. Enfes farklı bir lezzet. Anne Eli Mutfağı'ndan abone olmayı da unutmayın. Ne pişeceğim diye de düşünmeyin. Anne Eli Mutfağı'nı ziyaret edin ve büyütelim. Teşekkür ederim şimdiden hepinize.